Mutfağa Dair kanalına hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim semizotu turşusu. Yapımı çok kolay ve pratik olan bu turşuyu mutlaka deneyin. Ben daha önceden semizotlarını ayıtladım. Bol suda yıkadım ve sirkeli suda beklettim. Tekrar yıkadım. Ve bu şekilde parçalara böldüm gördüğünüz gibi. Benim kullandığım semizotları doğal, bahçeden. Bulabilirseniz turşunuzu bu semizotlarından yapın. Ben turşumu görmüş olduğunuz bu kavanozda hazırlıyorum. bir litrelik. Dolduralım. Çok gevşek bırakmayacağız zaten. Doldurdukça bastıracağız. Sıkı olması gerekiyor. Tam ortasına gelecek şekilde limon dilimleri yerleştirin. Zaten semizotunun kendine öz bir ekşiliği var, mayhoşluğu var. Limon sayesinde daha lezzetli turşu olacak. Mutlaka bu şekilde deneyin. Bu şekilde koydukça bastırıyoruz. Boşluk kalmasın. Bu şekilde daha az su koyuyoruz içerisine. Kavanozlarımı doldurdum. Gördüğünüz gibi sıkı sıkı oldular. Bir tane kavanozun suyunu hazırlayalım. Turşu suyunu. Yarım çay bardağı sirke kullanıyorum. Ben üzüm sirkesi kullandım. Silme çay kaşığı limon tuzu. Yarım yemek kaşığı kalın tuz salam olarak karıştıralım ve dökelim. Çok az su ilave ettim. Dibinde kalan tuzlar için. Semizotların üzerine geçecek kadar içme suyu ilave ediyoruz. Suyu görüyorsunuz. Peçete yardımıyla ağız kısmını güzelce silelim. Aynı şekilde kullanacağınız kapağı da. Mutlaka kullanacağınız kapak yeni olsun. Ve güzelce sıkalım. Daha sonra da bu şekilde yaparak hazırlamış olduğumuz turşu suyuna karışmasını sağlıyoruz. Diğer kavanozumuzu da aynı şekilde hazırlıyoruz. Turşularımı hazırladım. Turşularınızın kavanozlarını güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza edin. Zaten bir hafta içerisinde turşularınız hazır olacaktır. Eğer oturduğunuz ev sıcak ise turşularınızı mutlaka buzdolabında muhafaza edin.
Turşum hazır. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Kapağını açalım. Gördüğünüz gibi çok güzel rengini değiştirmiş. Çok faydalı olan semizotu turşumuz hazır. Böyle tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.